Kalın biraz bakalım.
Islanmış abi, üşüyor.
Islanmış şey.
Bir de iki, iki gün oldu değil mi Salahattin mi?
Yapma ya.
Burada arkadaşlar dünden beri geldi itfaiyeciler. Böyle bir delik vardı.
Evet Karaca kardeşim, dikkatli.
Dikkatli.
Heh, maşallah.
Oo sığdı sığdı.
İşte.
Hadi.
Ama bu da atlayacak şimdi işte.
Kara çekil oradan. Allahu Ekber Karaca. Yavaş dikkat et, vücudunu yırtma. Demire dikkat et be ya.
Kafayı da vurma.
Yok mu ışıldak?
Çekiyor musun şimdi?
Yok yok görülüyor herhalde. Görülüyor mu Karaca?
Göründü göründü. Özverisini de görüyorsunuz.
Görsünler abi, görsünler. İşte hemen telefonu çektim bitti oğlum işte bak kamerayı alıyor.
Tamam bugün gider gazeteci.
Hastahanede.
Adana Büyükşehir Belediyesi Karataş'ta hayvana verdiği değeri görüyoruz.
E, e, Karataş'ta. Hay Aynen. Çekin abi çekin.
Karaca kardeşimizin çalışmasını, özverisini de görüyorsunuz.
Görsünler abi görsünler.
Kızım gel. Gel gel. Gel kızım gel.
Hadi.
Gel. Gel alıyor Karaca amcan alıyor bak.
Bir, bir, bir şartlı şartlı
Gel.
Ha bay bay.
Gel. Aha Allah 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 Allah.
Tamam burada bak bak bak.
Tamam tamam.
Abo.
Abi hemen hemen bir veteriner var mı?
Abi ben bir şort bak bak.
Veterinere götürelim onu.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Onu bir yıkayın, sıcak su var mı?
Orhan abi. Al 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 al.
Ha, acıkmış. Al al.
Hadi hadi hadi.
İki tane mi?
Bir tane daha var.
Orhan abi ne yapmış?
O da düşmüş, o da düşmüş.
Hepsini buraya düşürmüş bu hayvan.
O da düşmüş.
He, çıktı.
Acıkmış hayvanlar, acıkmış.
Emsin, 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 emsin.
Karaca bizimle konuş.
Hmm. O nasıl?
Ha.
Bir de
Çok şükür öl
Tamam,
biraz daha.
çok şükür ölmemişler ya.
tamam.
Abi gel Karacam, gel baba.
Tamam.
Gel.
Şimdi gel.
O.
Karaca. Bak.
Bitti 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 tam işte.
Yine düşerler ha.
Hadi hadi. Al.
Karaca bizimle konuş.
Evet. Gel. Başka yok kızım, yok başka.
Orhan abi çağır şunu.
Başka yok.
Efendim.
Kara yürü.
Yani acıkmışlar acıkmışlar bak.
Yürü Kara. Karaca bize doğru döneceksin. Anladın mı? Esniyor.
Battım diyor.
Çizme mi battı?
Hasan'a.
Gelin mi yardım?